Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'ye yeni gelmiş. Şu gözü biliyorsunuz. Bu göz çarpılmış. Yani böyle göz jelibonlar var. Bugün onu deneyeceğiz. Şimdi açabilirsem tabii. Bir dakika. Bu açmak çok, çok zor açması. Şuna baksana da. Yani aşırı zor. Şöyle bir şey aldı. Yine yardımıyla açacağız. Çok zor gerçekten. Pis herif. Arkadaşlar bu arada siz bunu yaparken, ben bunu yaparken kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğüme göre 28 mi öyle bir abone ulaşmışız. Devamını getirmek istiyoruz. Özellikle arkadaşlar <coughs> ben yaklaşık bir 19 Ağustos, 19-20 Ağustos'ta falan tatile gideceğim Antalya'ya. Onu da size vlog çekebilirim. Bilmiyorum yani. Belki çekerim, belki çekmem. Bilmiyorum. Kısa bir vlog çekebilirim yani. Şimdi şunu açabilirsek. Uzun bir. Arkadaşlar. Şunu açamıyorum. Çok zor lan bu. Ne dene biraz. Arkadaşlar açması gerçekten çok zor. Yani 2 saat açıyorsunuz. Açmak için çok zor. Bu arada arkadaşlar şey de yapabilirim. Yani <clears throat> siz ister misiniz bilmem. Böyle hani yapıyorlar ya, shorts videolarını falan gösteriyorlar. Shorts videosu açıp izliyorlar. Birlikte izliyorlar. Yani onu da yapabilirim. İsterseniz yorumlara belirtin. Bunu uzun video çekeceğim. İlk defa hayatımda uzun video çekiyordum. Şimdi şöyle açabilirsek tabi. Lan açılmadı gitti ya. Allah Allah. Arkadaşlar yani çok az abonemiz var. Öyle düşünüyorum ben. Özellikle ben Sivaslı oldum. Arkadaşlar yani yorumlarda Sivaslı görünce çok çok mutlu oluyorum. O yüzden yoruma Sivaslı gelsin. Gerçi diğer mesela Ankara'da olur. Onlara da saygım sonsuz. Ama Sivaslıları başka seviyorum tabii. Sivaslı olduğuma göre.
Bu arada arkadaşlar haftaya pazar günü Trabzonspor ile Sivasspor'un maçı var. Orada bir video çekebilirim. Onunla alakalı maç sonrası falan filan. Sivasspor sokacak. <laughs> Geç Trabzon'da başarılar diliyorum. Ama Sivas bir başkadır. Arkadaşlar bunu da şunu açamadım hiç dağıldı ya. Neyse arkadaşlar ben şunu gideyim de bu tekrar açayım. Açtım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Yani dur bekleyin. Göstereceğim biraz da size. Bu çarpılmış. Bu nasıl göster? Şöyle bir şey. Şu an çok şey yapışkan olduğu için elimle tutamıyorum. Şöyle bir şey. Bismillah. Arkadaşlar gayet güzeldi. Yani böyle hem tatlı hem ekşi sevenler için, aynı benim için yani. Gerçekten çok güzel bir şey. Ama böyle her yerde bulamıyor. Bizim bakkalda var. Başka hiçbir yerde görmedim ben. Gerçekten <clears throat> böyle içinde böyle pembe bir sos var. O çok güzel. Normal jelibon ama daha jelibonlardan böyle daha, nasıl desem, daha yumuşak. Daha güzel yani. Böyle o şey pembe sos. O pembe sos arkadaşlar Tadını daha çok güzel yapıyor. Yani çok güzel, ben beğendim. Size Trendyol'dan ya da başka bir yerden sipariş alabilirsiniz. Bizim orada Sanayi Mahallesi'nde, İstanbul'da yaşayanlar için Sanayi Mahallesi evi, Sanayi Mahallesi'ne yakınlar ya da Sanayi Mahallesi'nin onlar için böyle Caferoğlu gibi bir yer var. Orada satılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar güzel yani. Bu arada arkadaşlar sizce vlog yapayım mı tatilde yoksa yapmayayım mı? Bence yapayım. Arkadaşlar öyle, ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum yani. Size bıraktım, yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar 100 abone olduğumuzda sürpriz bir şey yapacağım. Ne yapacağımı da söylemeyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.